Bir kızın kalbini kazanmak için illa da film yıldızı gibi görünmen gerektiğini mi düşünüyorsun? Hayır, hiç de öyle değil. Güzel haber, değil mi? Tamam, beni iyi dinle. Birinci adım, gerçekten kendin ol. Cidden başkası gibi davranmak sadece filmlerde tatlı durur. İkinci adım, onun hobilerine ilgi göster. Eğer resim yapmayı seviyorsa, ona bu konuda sorular sor. Son, son sanat projen çöp adam çizmek olsa bile. Üçüncü adım, onu güldür. Ve sakın endişelenme, bunun için stand-up komedyen yeteneğine ihtiyacın yok. Sadece biraz komik ol, doğal ol ve onun esprilerine de gül. Dördüncü adım, sınırlarına saygı duy. Bu sadece bir tavsiye değil, bu pazarlıksız bir kural. Ve son olarak, sabırlı ol. Gerçek duygular zaman alır ve sihirli bir kısa yol yoktur. Eğer olacaksa, olur. O yüzden, o bayat tavlama laflarını bir kenara bırak, en iyi halini ortaya koy ve unutma. Kendine güvenmek havalıdır ama nazik olmak daha da havalıdır. Halledersin sen bunu.